Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün The Long Dark oynayacağım. Oynarken de birazcık sohbet muhabbet etmek istedim. Şu oyunu oynarken, bu oyunu single oynuyorum, videosunu çekmeden oynuyorum. Chapter 3'teyim. Görevlerim bu şekilde. Uçak kazasına gideceğim. Sığınağa gideceğim. İnanılmaz hikayeler. Bir de şurada var. Buralara gideceğim. Oyun oynarken şöyle bir şey fark ettim. Biliyorsunuz bu oyunda ağırlıklarımızın olduğu bir oyun ve taşımamız gereken malzemeleri öyle bir ayarlamamız, öyle bir seçmemiz gerekiyor ki çok fazla alırsanız karakter yürümüyor ve koşmuyor. Bu arada çaylarınız, kahveleriniz varsa çaylarınızı, kahvelerinizi almayı ihmal etmeyin. Ben şu şekilde malzemelerin bir kısmını buraya bıraktım. Biraz anlatacağım. Birazcık da sohbet muhabbet şeklinde böyle 15-20 dakikalık tadında, çıtırında eğlenceli bir video olmasını niyet ediyorum, talep ediyorum, niyaz ediyorum. İnşallah beğenirsiniz. Şimdi arkadaşlar birazcık sohbet edelim. Şimdi bu oyunu oynarken bir şey çok dikkatimi çekti. Bu oyun öyle bir kurgulanmış, öyle ayarlanmış ki şöyle düzgün bir yere gideyim de konuşabileceğim bir yere geçeyim. Bir dakika, ağırlıklarıma ilk önce bir bakayım. Koymam gereken bazı malzemelerim mevcut. Çünkü lootlanacak çok yer var. Bakılacak çok yer var. Bıçağın birini bırak. Oklar kalsın. Ne oldu abim?
Bir şey.
Hı?
Bir şey.
Lootlanacak çok yer var. Bakılacak, incelenecek çok yerimiz var ve ağırlıklarımız çok önemli ve şeyler taşıyor bizim için. Şimdi hibritler de fazla birazcık. Hızlandırıcıların altısını bırakacağım. İki tanesi kalsın. Bir tane alayım. Tamam, ağırlığımız bu şekilde. Zil mi çaldı? Ya eve sabahtan beri kargo geliyor ya. Ne geliyor ya? Sabahtan beri kargo geliyor çocuğa. Bu sefer ne gelmiş? Bak. Şimdi <clears throat> ya videoya girme sebebim şundan kaynaklı. Bu oyun hem hani insanların ufkunu açan bir oyun, hem de hani strateji tabanlı bir oyun olmasa bile en azından insanın ufkunu açan bir oyun. Niye böyle düşünüyorum? Çünkü bak burada bir ağırlık kapasitemiz var. Bunu bu sırt çantasını bir hayat çantası gibi düşünmeye başladım. Biz üstümüze ne kadar fazla, yani ne bileyim anneciğim kargo geldi işte çocuğa. Bunu bir <laughs> hayat çantası gibi düşünmeye başladım. Biz hayatımızda gerekli gereksiz ne kadar eşya tutarsak kendimizi o kadar yoruyoruz. Buraya işte örnek veriyorum. İşte Bir ağırlık kapasitemiz mevcut ve hayatımız da aynı şekilde bir kapasitesi mevcut. Hani sonuçta Allah kuluna taşıyamayacağı hiçbir yükü vermez. Yük demişken de burada da bir yükü var. Sen şimdi gerekli ve gereksiz her şeyi alırsan bir yerden sonra taşıyamamaya başlıyorsun. Onunla birlikte bazı yükleri atman gerekiyor. Gerekli gördüğün ve gereksiz gördüğün çoğu şeyi atman gerekiyor. Senin için önemli olan hayat gayeni, onunla birlikte yaratılış amacını, hani yaratılış fıtratını unutmayacak şekilde nizam etmen, dizayn etmen, kurgulaman, ona göre şekil şukul vermen gerekiyor. Şimdi hani baktığımızda bir oyun ama benim için hani oyun anlamlı bir oyun. Çünkü beni hayata karşı bir şeyleri düşündürmeye iten bir oyun. Bazı şeyler atmam gerekiyor hayatımdan. Bu bazen gerekli şeyler olabiliyor. Lazım olan şeyler olabiliyor. Ya da gideceğim rotada bir yerde bırakıyorum. Ben buradan bir gün geçersem alırım diyorum. Aynı şekilde gereksiz eşyalar da olabiliyor. Örnek veriyorum, antiseptikten 4-5 tane vardı. 4 tanesini attım. Hani gereksizdi fazlası. Bulduğumda alırım. Ama bir envanterime baktığım zaman iyi o kötü olanları ayırt eder. İşime yarayacak olanları alır. Benim hayatımı, kişiliğimi etkileyecek, işte fıtratımı ya da herhangi bir şeyimi etkileyecek şeyleri buradan çeki düzen veririm ve gereksiz gözüken şeyleri, aslında bu gereksiz gözüken şeyleri benim kafamda büyütmüş olduğum şeylerdir. Bunu ben kendi şeyim üzerime konuşuyorum. Hani gerekli gereksiz şeylerimiz var hayatlarımızda. Bunların atmakta zorlanıyoruz. Çünkü bir tecrübeyle, bir yaşanmışlıkla bunları elde ediliyor. <clears throat> Hani bazen gerekli gördüğümüz şeyler atmak zorunda kalıyoruz. Bazen gereksiz şeyler atmak zorunda kalıyoruz. Gereksizleri atmak lazım. Ama gerekli olanı da sana fayda sağlayacak şekilde elde tutmak lazım. Bilmiyorum, bu şu an EPSİODE 3'teyim. Bölüm 3'teyim. Son birkaç gündür böyle düşünmeye başladım. Çünkü çok fazla ağırlığım oluyor oyunda ve bazı şeyler atmam gerekiyor. Bu benim bazıları faydalı şeyler oluyor. Kimisi faydasız şeyler oluyor. Atmak zorunda kalıyorum. Örnek veriyorum. Oyun bana ileride bunu vermeyeceğini biliyorum. Onun için örnek veriyorum. Bileme taşım yok diyelim. İki tane nacak tutuyorum ve nacağın kilosu 1,5. Hani gibi gibi örnek vereyim. Mecburen atmak zorunda kalıyorum. Hani böyle oyunu anlamlı kılın oyun hani artık bu göze baktığım için gözümde daha anlamlı geliyor. Hani her şey, bak nacak dedim, nacak çıktı. Nacan var mı? 75. Bununki kaç? 83 alırım.
Atarım. Kondisyonu daha iyi. Hani hayat da böyle. Kimi zaman kendi çıkarlarını düşünmek zorundasın. Her zaman insan düşünemez. Ben şahsen insanları da düşünmeye çalışıyorum. Elimden geldiği kadar işte yardım etmeye çalışıyorum. Onlarla elimden geldiği kadar, gücümün yettiği kadar yardımcı olmaya, onlara yardım etmeye, kendi çapımızda kişileri yoluna koymaya çalışıyoruz. Hani oyunu oynamaya başlayınca bu şekilde bunları düşünmeye başladım. Bilmiyorum sizde nasıl olur bilmiyorum ama oyunu benim için daha anlamlı ve keyifli hale geldi, büründü. Ne bileyim böyle bir anlatmak istedim, konuşmak istedim ya da konuşasım geldi, aktarmak istedim. Anlamlı bulabilirsiniz, <laughs> anlamsız da bulabilirsiniz.
This stuff will come in handy.
Bilinmiyor. 7 kömür kullanırım, hava soğuk. Bilmiyorum, böyle bir hasbihal etmek istedim. Belki içimi dökmek istedim. Öyle arkadaşlar. Neyse, birazcık The Long Dark oynayalım. Kulübeye gittim. Bir tane papayla karşılaştım. Orada hasta olan insanlar vardı. Onlara yardım bulabilmek için koşuşturuyoruz.
I think I can use this.
Kibritim var ama bulunsun. Ne olur ne olmaz. Kitapları alırım. Yakacağım çünkü. Birazcık farklı bir oyun şeyinde bulunalım dedim. Ya bu kasabadan topladıklarımı gideceğim yine o sandığa atacağım. Çünkü ağırlık var üstümde. Ondan her şey işime... Çünkü şu an gazeteleri toplamıyorum bir tek. Karşıma çıkan çoğu şeyi alıyorum. Çünkü lazım olacak biliyorum. Zaten çok fazla yemeğim olursa da iş yaparım. Atarım. Tencerem var. Kondisyona bakayım ilk başta. 85.
I'm not sure I can carry much more.
Benimki kaç? 77. Gönder abi, al abi. <clears throat> Öyle. Ne bileyim öyle bir konuşasım geldi bir an ya. Bir tane daha antiseptik verdi. Buna baktık.
I wonder if I can drop any of this gear.
Ya abla sen de çok konuşuyorsun ama ya. Buraya baktık. Şuna bakalım. Ya şöyle oyunda şöyle bir sıkıntı var. Oyun DLC'lerini de aldım. Paketini aldım. Ama gözükmüyor ya. Anlamadım. Enteresan bir şekilde gözükmüyor oyun. Yatağın altında loot mut var mı? Yün çorap. Kumaşa çeviririm.
Kumaşa çeviririm. Kumaşa ihtiyacım var. Kullanırım. Buradan tuvaletin suyunu alalım. Su ihtiyacım var. 2 kilo ağırlaştık. Yapacak bir şey yok.
Hope nobody needs this anymore.
Çok antiseptik veriyor ya. Bir de hava kararmadan şu kasabayı lootlamak istiyorum. Çünkü arkadaş kaçıncı antiseptik oldu bu ya? Bir de 70 gram ya. Ucuz mucuz da değil yani. Hey, şöyle niye değişmiyor? Heh, daha iyilerini bulana kadar şimdilik maalesef bu şekilde. Akşam olsun. Yok, kesmeyeceğim. Baktık. Buralara baktık. Buralara baktık. Baktık. Okey. Hedefimiz oradaki insanları iyileştirmek. Arkada bir şey yok. Okey. Çıplak çalı alabiliyormuşuz. Tamam, burada bir şey yok. Niye kaydetti lan, bir şey mi oluyor? Genelde kaydettiğinde bir şey oluyor oyunda. Bazen kaydetmiyor da. Buralara bakalım. Ya bu adam, hadi be, şey sandım, aksesuar sandım, değilmiş. Kitapları almayacağım. Tamam, başka bir şey daha bulduk. Şu arabaya bakayım bir. Şeyden önce, videodan önce
From Molly. Let's hope these work.
şeylerle, bozkurtlarla savaştım. Biraz hasar aldım. Böyle ikinci bölümde Mackenzie ile oynadım ve üzerimde yani çok güzel eşyalar vardı. Ama 3. oyunda bu kadınla oynayacağım hiç aklıma gelmedi.
This pack is getting too heavy to carry.
Çok mücadele ettim. Ağırlaştık da. 5 kilo su taşıyoruz direkt kafadan ya. Az buz değil yani. Oğlum buna bastım, içiliyor diyor. Garip, enteresan. Orada da bir kulübe var ama ilk önce şu üstündeki ağırlıkları bırakmam lazım. Ama ilk önce şu kömürlüğe de bir bakayım. Bunlar iyi kömür veriyor ha. Ya şeyi çözemedim ya. DLC nereye geliyor abi? Bak nerede? Neyse Mackenzie şey nereye geliyor ya? Ya bak aldım. Nerede? DLC'lerini aldım. Bak şu şekilde mağaza sayfasını göstereyim. Göremiyorum. Hani şunu aldım. Hani bunlar farklı bir şey mi bilmiyorum. Survival Mode diyor.
Yani sepet ekle dediğim zaman zaten sende var diyor. Bunu da eklediğim zaman zaten sahipsiniz diyor. Anlamadım. Acaba şey mi? Bu The Long Dark oyunun kendisi. Bu da şey. Burada Wintermute diye bir şey var. Diğeri de bu mu acaba? Bakayım 8.99 dolar diyor. Ha, bak bir dakika.
Hello, survivors.
İkisi 8.99. Okey. Anladım, anladım. Şey, DLC de aynı şekilde. Ya bir sus abi ya. Tamam, oyun 8.99. Normal oyun diyelim. Bu da The Long Dark satın alın diyor. The Long Dark Survival Mode satın alın diyor. Survival Mode ve and Wintermute Story Mode diyor. Kafam karıştı burada. Şimdi bir dakika, paket bilgisini açtım. Birine şu The Long Dark satın al deneni oyun olduğunu varsayıyorum. Ya da nasıl oluyor ki anlamadım. Şimdi bir dakika. Şunu da köşeye çek. Onu da çek. Video kaç dakika oldu? Çok da uzatmak istemiyorum. Şimdi abi bu burada dursun. The Long Dark Survival Mode diyor. Ne diyor? The Survival Mode. Survival Mode dedi şu mu? Survival Mode dedi şu hayatta kalma challenge'ları falan mı? Çünkü yok abi, bende DLC yok. Yani DLC de aldım. Gözükmüyor yani. Hadi abi. Hani farklı bir yere mi geliyor? Yazısı da yazıyor. Hani şurada The Last of From the Four Terror yazıyor. Hayatta kalma kısmı mı? Yani şimdi mevcut diyor. Ne abi, nerede yani? Yeni diyor. Korucu, izci, mütecavaz, yeni. Yani acaba burada mı DLC bilmiyorum. Bakmadım da. Ama hayatta kalma diyor. Yeni bir hayatta kalma modu başlat. Mücadeleler. Tamam, burada mücadele var. Rozetleri saymıyorum. Hani bakıyorum da göremedim de. Tamam. Wintermute Story diyor. Mod diyor. İyi. Bak, Wintermute bu. Okey. Survival mod. Bu oyunun kendisi diyelim. Tamam abi. Burada hemfikiriz. Ama 8.99 diyor. İkisini toplasan kaç yapıyor? 99 artı 8,99 17.98. 17.98 dolar indirimli yapıyor. İndirmişler 15 dolara. Okey. Tamam. Bu oyunun kendisini varsayalım. Tamam, bu oyunun ikisi kendisi. Bu ne abi? Survival mode. Hayatta kalma. Tamam, hayatta kalma. Bu mu acaba? Ama bu da vardı. Onunla birlikte şu zaten farklı bir şey. Onların kendi çıkarmış oldukları oyun. Benim sahip olduğum paket bu. Tales from the artık neyse adı. Bir de işte Episode 2 ile 3'ün müzikleri mi ne, öyle bir şey işte. Hani farkı ne bunların? Bu ne? Bu ne? Madem oyun bendeyse bu oyun mevcut demesi gerekmiyor mu? Ya bilmiyorum, kafam karıştı. Ya bir de işin garip tarafı DLC'yi de göremedim. Yani nereden gözüküyor hiçbir bilgim yok. Yani bilen biri varsa söylesin.
Neyse arkadaşlar, böyle bir video çekmek istedim. Oyunla alakalı. Yani oyun ben zaten daha önce severek oynamıştım bu oyunu. Bu sefer de o ağırlıkların insanlara vermiş olduğu hayattan çıkarmamız gereken dersleri bir tık anlatmak istedim. Bu kafamda kurguladığım ve planlandığı bir şey değildi. Son birkaç gündür oynadığım zaman aklıma bu geliyordu. Hani bu hayatta da bu şekilde. Hani önümüze bazen bazı engeller çıkıyor. Bu engelleri bazen aşmamız gerekiyor. Ya da bu engelleri kırmamız, dökmemiz gerekiyor. Ya da başka seçenekler artık kişiden kişiye değişiyor. Hani bu değişiklik gösterebilen bir şey. Ama oyun bana gerçekten şunu öğretti. Hani hayatta taşıyabileceğin bir kapasite var. Bir de taşıyamayacağın kapasite var. Gerekli olanlar var, gereksiz olanlar var. Gerekli olanlara ağırlık vereceksin ki gereksiz olanları hayatından çıkartasın. Gereksiz olanlara o kadar çok, şöyle bir şey de var. İnsanoğlu çok düşünen bir mahluktur. Çok düşünür. Hani gerekli ve gereksiz olan her şeyi düşünür. Senin gerekli olan şeye vakit ayırman gerekirken sen gereksiz olanlara vakit ayırdığın zaman hani bununla ilgilenmen gerekiyordur. Ama sen şu çöple ilgileniyorsundur. Bir saat buna vakit harcadığın yerde bunu atsan, bir saatini buna adasan, ana hedefine odaklansan senin için kârdır. Ya da ne bileyim, örnek veriyorum. Hemen bir örnek vereyim. İşte aile. Örnek veriyorum. Aile herkesin hayatında olması gereken merkezi bir noktadadır, değil mi? Sen şimdi çevrendekilere, etrafında yaşanan olaylara, duygularına, işte herhangi bir şeye odaklandığın anda, o hedefin o olduğu anda, eğer odağın ailenden dışarı çıkıyorsa, okun aileni değil de senin gereksiz ya da çok düşündüğün bir şeyi gösterdiği anda burada bir çatışma oluyor. Burada bir frekans uyuşmazlığı oluyor. Ama halbuki biraz düşünsen, birazcık mantık yürütsen çözüm üretebileceksin. Ya atacaksın ya da zamanı değil diyeceksin, bekleteceksin ya da hayattan çıkaracaksın. Ondan sonra bakacaksın ki bu ailen olsun, senin kişiliğin olsun, hayatındaki sorumlulukların olsun. Ya bunlara daha çok zaman ayırdığını fark edeceksin. Yapmamız gereken bizim gözümüzde atamadığımız, kıyamadığımız gereksiz şeyleri atmak. Ya bu oyundan çıkarmış olduğum düşünce, ana fikir bu ya. Harbiden. Çünkü oyunda atman gereken eşyalar var. Kullanman gereken eşyalar var. Ve nerede ne zaman kullanacağını bilmiyorsun. Mesela testere. Testereyi genelde ya demirleri kesmek için kullanıyorsun ya da donmuş hayvanları yapmak için yapıyorsun. Önünde donmuş hayvan yoksa, senin kesecek bir demire de ihtiyacın yoksa testere taşımanın bir anlamı yok.
Hani tut bir köşede, bir yerde tut. Mutlaka bir gün yani o aradan geçerken lazım olacak. Onun gibi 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 yani bir çok fazla örnek verilebilir. Ne bileyim böyle anlatmak istedim ya. Birazcık sohbet muhabbet tarzında hasbihal edelim diye anlatmak istedim. İnşallah bilmiyorum anlatabilmişimdir. Kendinize iyi bakın. Dikkat edin kendinize. Hayırlı içeyim de. Görüşmek üzere.